Film izliyorsun sen.
Video çekiyorum. Balıklar var ya. Şeyde balıklar var derede. Arkadaşlar burası selamünaleyküm baştan. Bizim Uşak'ta Clandras Köprüsü.
Babam öyle kullanıyordu da bizde yok.
Güzel bir yer. Meşe. Söğüt. Bakın. Oo, manzaraya bak.
Ne yapıyorsun?
Nisa, gel bir gel çekmeye doğru şöyle.
Ne?
Arkadaşlar burasının sonu Ulubey Kanyonlarına bağlanıyor.
Epey gidiyor mu bu acaba?
Vallahi abi bilmiyorum, biz de ilk defa gidiyoruz. İnşaat taşları nereden geldiği belli oldu. Köprü inşaatının.
Bu böyle nereye gidiyoruz ya? Nereye gidiyoruz da?
Gidebildiğimiz kadar giden bakalım, bilmiyorum ki nereye gidiyor.
Ha ben biliyorum. Şurada en son bir yer.
Güzel değil mi?
Ha, çok güzel. Allah, bir gün yağmur yağdı mı gelen buraya?
Aslında ben buraya cihazına geleceğim de şuralarda para vardır ya, yamaçlarda.
Nasıl çıktın oğlum oralara?
Ya ne var oralara çıkmak? Ben tam böyle yerlerde geziyorum işte bizim orada.
Dik, çok dik baksana. Ha.
Bu buranın de var ya hep. Aha bak köprü burada bitiyor. Gidiyor. Az kaldı. Baksana millet oradan geliyor.
<coughs> Buralarda para vardır. Şu derenin içinde bile vardır.
Aha bak orada gözüküyor.
Oradan iniliyor.
He. Orada da işte taşlar falan var. Çok taş var.
Aha bitti köprü. Bu kadardı.
Balıklar var bak. Balıkları görüyor musun?
Aslında burası o kadar yani uzak, hiç uzak olmasaydı.
Bak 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 bak. Bak bak görüyor musun burayı şurayı?
Ne o?
Mezar herhalde.
Oha.
Kara mezar.
Mezar mı?
Kaya mezar olması lazım. Açılmış biraz.
Oha. Aslında burası biraz yakın olsaydı bizim köye.
Nasıl kaya mezarı? Buraya insan mı gömmüşler?
Açılmış da.
Buraya nasıl insan gömecek?
Sen o köprüyü yapan onları da yapar.
Aslında
Aa, buradan suya mı giriliyor?
hı. Aslında bu kadar uzak olmasaydı biz belki sokça buraya gelirdik.
Aa, antik kent varmış. Baksana ya burada.
Ha? Ben sana diyordum vere.
Tamam işte mutlaka o mezardır onlar ya.
Kırlangıç mağaraları.
Abi bak.
Bu ne?
Sunak.
Sunak mı?
Mezar sunağı.
O dönemden kalma.
Evet.
Yani sunak dediği su toplanan yer mi?
Şuralar. Abi buraya arpa, buğday, domuz yağı yakılır.
He. He.
Ölü için.
He.
Devamlı yanar. Şuralarda bir yerde de %90 mezarı.
Şuradan geçsen yani.
Ya şurası olabilir. Bakın şuraya yığma taşlar dolu.
He.
Şuradan bir yerden giriş olması lazım.
Evet.
Çünkü buraya yakın. Şu kırılmasaymış bunun işareti oraya gösterirdi.
Evet, doğru. Doğru.
Ama kırılmış.
He. Bu da şura öyle mi yani?
Evet. Bu taraf. Zaten şurası dolgu abi. Şurası dolgu. İnceleme.
Oo, sen ne ara geldin?
Ha, sen ne zaman geldin?
Işınlandı.
Böyle gidiyor zaten ya.
Böyle gidiyor bu tarafta.
Fotoğraf çekmek için buraya geldim.
Antik kent
Sıkıldım geldim.
ileride ama gidilmez oraya işte.
Yol gidilir, niye atlarız?
Sizinle gidilmez.
Baksana.
Ben şuraya, anne ben şurada anne.
Bu kayalar kırılmış arkadaşlar. Yani dolgu malzemesi çıkarılmış. <clears throat> Bu dolgu malzemesi. Oradan göçük falan değil yani, dolgu malzemesi. <clears throat> Antik kent biraz daha uzakta ama gidilmiyor. Gitmeye gerek yok şimdi. Çoluk çocuk. Onlar alışkın değil. Mermer. Her taraf mermer. <coughs> Dolgu. <coughs> Ne diyorsunuz lan?
Güneşler görünüyor.
<laughs> Böyle aklınızı alırım.
Hangi? Ya gel telefonu düşüreceksin gibi bir his geliyor bana.
Düşürürler. Balıklara bak lan. Hı. Evet, şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben antik yoldan gidiyorum köprüye. <coughs> Her taraf mermer.
Buralarda bir para vardır. Para. Ama olanı da halletmişlerdir. Bize çok uzak burası. Bakın kral yolu. Yani aşınmış yol. Aşınmış. Kim bilir kimler geldi geçti. Evet.
Başım bir döndü bir düşsem manzarası.
Çok güzel değil mi ama?
Manzara çok güzel değil mi?
Kralın yolu. Şöyle köprüden geçeyim geleyim. Aynı yoldan devam. Güle güle mi? Arkadaş yazmam var ya. Bilmem kaç bin yıllık köprüyü adam güle güle yazmış ya. Evet. Üzerine de beton atılmış. Orijinallik namına hiçbir şey kalmamış. Evet, ben kral yolundan devam. Bakalım nereye götürecek. Buradan geçiyormuş bu şekil. Böyle. Tamam bakın yol. Kasacılar. Kasacılar. Bunları yoklamış. Evet. Burası da yoklanmış. Aferin. Her yere kendinizi belli ediyorsunuz.
Aşk. Aşkperest mi? Arkadaş ne cins insanlarsınız ya. Burada bitmiyor. Bitmiyor, bitiyor zannettim, bitmiyor. Buradan düşersek <coughs> hepimizin şeyini tersinden görürüz. Neden? Çünkü mermer çok kötü kayıyor. Bayağı yüksekmiş. Evet, eski yol. Burada kaç bin yıldır. Şuradaki bölüntü gitmiş. Buradan devam. Ama var ya, mermer çok kötü kayıyor. Gerçekten buradan buraya gelecek arkadaşlar yürürken dikkat etsin. Buralara bazı yerler göçmüş. Mesela burası gitmiş. Gerçekten <clears throat> berbat bir hayatmış. <laughs> Sparta. Yola devam. Kral yolu. Bitti mi? Şöyle devam ediyor ama gidip gitmemekte kararsın. Geri dönüyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim gezimiz. Şurada bir şey gördüm ben de. Şuradan bakayım ben neymiş orası. Hadi birazdan telefon kapanacak. Evet bak. Mezar. Kaya mezar.
Gerçekten tehlikeliymiş. Hayır aslında ben keçi gibi zıplarım buralardan ama millet şimdi yanlış anlar. Evet bakın. Bir anda aklım çıktı. Yılan deri değiştirmiş. Şöyle koyayım, milletin aklını alsın. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Böyle ufak bir gezinti oldu. Tekneye çıkamıyorum. Niye dersiniz? Hava çok sıcak. Telefona da şey geldi. Mesaj 10 gün boyunca açık alanı öğleye kadar çıkmayın. Mecbur kalmazsınız diye. AFAD'dan mesaj geldi bana. Kimlere geldi bilmiyorum. Dağda, bayırda, ormanlık alanda ateş yakmayın. Yakanları da uyarın falan diye. Zaten yanıyor memleket. Ben bu sıra gitmiyorum arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kapanış şurada yapalım. Köprüde.